Ben Kaya. Yeni bir inceleme videosuyla birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Bosch'un Profesyonel Push Go ismindeki vidalama aletini veya elektronik tornavidasını, şarjlı tornavidasını birlikte değerlendiriyor olacağız. Kutu şöyle küçük ebatlara sahip. Zaten ürünün kendisi de küçük ebatlara sahip. İçerisinde bir taşıma çantası. Zannedersem taşıma çantası bu kutunun kendisi. Daha açılışını yapmadım. İki tane tornavida ucumuz mevcut ve U S B kablosu var. Bu U S B kablosu Type-C değil. Bu bir dezavantaj olarak karşımıza çıkabilir. Çünkü sürekli bu kabloyu bulundurmak zorundayız. Şöyle arka tarafını çevirdiğimde dostlar, bir defa tornavidanın kafası, e, uçları, açma kapama, kademe ayarlama, e, düğmeleri söz konusu. Ön tarafına baktığımızda ise üç nokta altı volt beş torkluk bir gücü var. beş milimetre ve altmış dakikada yüzde seksene kadar şarj oluyor. Bu da gayet bir elektrikli veya şarjlı tornavida için gayet yeterli. Bir delme işi yapmayacağını ifade etmiş olalım. Tamamen vidalama için, ev işleri için bunu satın aldık. Şöyle bir kutuyu açmış olalım. Kutuyu açtığımızda gördüğünüz gibi dostlar, tornavida bizi karşılıyor. İki tane kart var. Şöyle bir tornavidayı almış olalım. Tornavida yine gayet güvenli bir şekilde paketlenmiş. Üstünde bir kılıf var. Bu kılıfı açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tornavidanın kafası şurada. Tabi detaylı incelemesini yapacağız sizlerle birlikte. İki tane uç var demiştik. Burada tornavida uçları, bir tanesi küçük, bir tanesi de daha büyük vidaları vidalamak için kullanılan uçlar. Tabi ayrıca bunlar için farklı vidalama türleri için de Bosch'un ürünleri satılıyor. Onlardan da dilerseniz satın alabilirsiniz. Başkaca kutunun içerisinde neler var diye bakacak olursak şöyle bir kenara bırakalım. Evet, beklemiyordum ama <laughs> dediğiniz gibi, gördüğünüz gibi bir taşıma çantası veya koruma çantası çıktı. Ben kutunun bu şekilde olacağını düşünüyordum. Yani kutunun çanta olarak kullanılacağını düşünüyordum ama hayır. Gerçekten çok küçük, güzel, gayet yeterli bir kutu söz konusu, taşıma kutusu. Evet dostlar, kutunun içerisinde başka neler var diye baktığımızda çok fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi kablo var. Bu da Type-C olmadığını bir kez daha belirtmiş olayım. Bunu içine koyalım, kutuyu kaldıralım.
Burada ise kutunun içinde kullanım kılavuzu söz konusu. Kitapçık var. Garanti belgesi yerine geçecek kağıtlar var. İçerisinde bakıyoruz hemen. Evet. Türkçe mevcut mu diye bakıyorum. Maalesef Türkçe yok. <laughs> Çok ilginç. Ha, bunu nereden satın aldım? Bunu Amazon nokta com, yani Amazon nokta com nokta tr, Amazon Türkiye'den satın aldık. Fakat ben mi göremiyorum diye baktığımda hayır. Türk, evet. Türkçe var. Tabii bakın. Türkçe orijinal işletme talimatı şeklinde bir kılavuz söz konusu. Bunları tamamen şöyle bir kenara alalım. Sizlerle birlikte şunu bir denemeye başlayalım. Şöyle herhalde şunu şöyle takacağız. Evet, şöyle taktıktan sonra açma kapama tuşuna basıyorum. Dostlar, şuradaki tuş ortada durduğunda cihaz çalışmıyor. Şöyle geriye çektiğimde ileriye sıkıyor. Şöyle ileriye doğru ittiğimde ise yine şu tuşa bastığım takdirde
Daha bir tane yap.
gördüğünüz gibi vida sıkmaya başlıyor. Şöyle bir denemesini de sizlerle birlikte yapalım ve sizlerin de yorumlarını yorum kısmında bekliyor olacağım. Dostlar, ürünün fiyatı normalde yedi yüz elli T L. Fakat Prime üyelerine yönelik bir kampanya söz konusuydu. Bu kampanyada yaklaşık altı yüz liraya satın aldık. Evet, şöyle bir denemesini de yapıp videoyu yavaş yavaş sonlandırmış olalım. Buyurun. Şu anda bakın ürünü herhangi bir şekilde cihazın şu düğmesine basmadan sadece ittiriyorum. Bakın şöyle yerleştirdim. Şu anda geriye alıyorum. Yani vidayı sökmesi için bastırıyorum. Bakın vidayı söktü. Şu anda buradaki düğmeyi ileri atıyorum ve sadece bastırıyorum bakın. Torku gayet yeterli. Evdeki vidalamalar için gayet yeterli bir ürün. E, şarjı da yüzde seksene yaklaşık bir saatte ulaşıyor. Farklı uçları da satın almamız mümkün. Ben hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, esenle kalın.
Ver.